Herkes zengin olmak ister ama zenginlik sadece parayla değil, hayallerinizi gerçekleştirebilmekle ilgilidir. Peki bunun sırrı nedir? İyi bir fikir mi? Çok çalışmak mı? Yoksa doğru zamanda doğru yerde olmak mı? Aslında hepsi ve hatta daha da fazlası. Zenginliğin temelinde inanç, sabır ve aksiyon vardır. Bugün başladığınız küçük bir adım yarının büyük başarılarını getirir. Kendinize inanmadığınız sürece asla başlayamazsınız. Ama başladığınızda dünya size olan inancını gösterecektir. Unutmayın, hiçbir başarı tesadüf değildir. Her büyük zenginliğin arkasında azim, cesaret ve öğrenme arzusu vardır. Hayatta her şey mümkündür. Sadece harekete geçin ve ne olursa olsun asla vazgeçmeyin. Napolyon Hill'in dediği gibi, zenginlik cesaretle başlar. Teşekkür ederim.